Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Geldi abi sallanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli hocalarım, Tevbe suresi kırk dördüncü ayet-i kerime Mısır tariki meratibi erbaa özellikle belirtiyoruz. Ayet-i kerimemiz ve iz yurikumuhum izil tagaytum fi a'yunikum qalila ve yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdiyallah.
Emra kâne mef'ula.
Orada yazmaya gerek yok. Orada herhangi bir farklı bir uygulama yok. Hocam a'yunihim derken burada ne var? Becca'nın sılası var.
Can sılası var hocam.
Şöyle yapalım hocam. Şu e, çarpı işareti bir kez tahkik olduğunu belirtelim. Yine burada şöyle yapalım ki Karun bir kez nesi var hocam? Tahkiki var. Evet hocam. Sonra da sılası var. Burada sılaları var Becca'nın. Burada sılası var. Burada sılaları var. Burada da sılaları var. Yine ve idürikumuhum i derken burada da Nafi' ne oluyor burası?
Metni
Cemiminin vasfı halinde. Sonrasında elif gelirse meddi munfasıla dönüşüyordu Nafi' için. Onu da unutmuyoruz. Sonra burada hocam bir kez bir tane ne var burada? Zatın sekti var. Doğru mu?
sekti, evet.
Ha, Hemze münekkerenin vasfı halinde zatın bir kez nesi var? Ee, sekti var. F'nin tahkiki zatında sekti var. Yine burada belagası var. Hocam başlıyoruz. Kimle başlıyoruz?
Kanunla başlıyoruz hocam.
Kalün ile başlıyoruz hocam. Bütün ayet-i kerimeleri hocam kıraatta ayet-i kerimeleri okumaya ve çözmeye özellikle söylüyoruz. Kalün ile başlıyoruz. Yani Kalün kim idi? Nafi'in birinci ravisi. Kalün ile geliyoruz. Ne demiştik? Cemil'in vasfı halinde bir kez nesi vardı?
Tahkik.
Tahkiki var. Biz tahkik çizgisi geçtik mi? Geçtik. Burada da aynı şekilde hepsinde tahkik geçtik. Şimdi şunu soracağız. Metni munfasılları bir met uzatan Kalün'ün yanına diğer tarafları tahkik okuyan başka imamlar kimler var? Onları soracağız.
Beda.
Bedah derken dal nerede hocam?
Sılada.
Sıla içinde
Demek ki o tahkik okumuyor. O direkt sıla yapıyor. Cafer'le beraber. Bedah ha yazabilir miyiz hocam yanına? Ya ha yanına ortak edebiliriz tahkik çizgisini.
yazabiliriz hocam.
C nerede hocam? Hem burada hem burada hem burada hem burada hem burada neler var? Sılalar var.
Sıla
Demek ki dal ve ca'nın direkt sılası var hocam. Onlar bu tahkike yazamaz. Bedah ca Yakup'u yazabilir miyiz hocam?
yazabiliriz hocam.
Metni munfasılı Meratibi Erba Mısır tarikinde bir met uzatanlar Bedah ca ya dal ve ca burada kaldığından dolayı alamadık. Buraya geldik hocam.
Kalun
Sılası var.
alabilir miyiz? Alamayız.
Alamayız hocam.
Niye? Çünkü burada da var, burada da var, burada da var, burada da olduğundan dolayı alamadık. Şimdi hocam e, tekrar buraya geliyoruz. Buradan Kalun, hatta e, ve yurikumuhum idil takaytum fi. Şimdi biz bu metne kadar geliyoruz. Metnin sonrasını sormuyoruz.
Evet.
Niye? Metnin gerisine henüz çıkamıyoruz.
Geçemeyiz.
Buradan Kalun bir kez de iki met uzatır mı hocam?
Uzat. Evet.
Evet. Dal ve ca bekliyorlar. Neyi bekliyorlar? Onların direkt okuyuşu sıla olduğundan dolayı metnin gerisine çıkmamızı bekliyorlar. Şu anda onlar çıkamadılar. Demek ki metni munfasılı bir metle uzatanların bir kısmı çıktı. B, H, Ya, Dal ve Ca nerede kaldı? Metnin gerisinde kaldı. Onlara sıra ne zaman gelecek? Buradaki metteki bütün imamlar bitirdikten sonra, buraya geçtikten sonra onların sırası gelecek. Sırasını bekleyecekler. Yani onlar bir met uzatıyorlardı. Hemen onlar buradan çıkartalım. Yok. Onlar sırasını bekleyecekler. Biz şu anda ve yurikumuhum idil takaytum burayı tahkikle okuyan ve diğer uygulamalar olanları metnin gerisinde ne yapacağız? Halledeceğiz. Metlerini göstereceğiz. Farklı uygulamalar varsa onları göstereceğiz. Metnin gerisine geçmiyoruz. Galun zaten burayı bir kez tahkikle geldi. Şimdi Galun'le beraber metni munfasılı bir kez de iki met uzatan kim hocam?
T hocam.
T ile yazabilir miyiz?
Yazabiliriz hocam.
Yazabiliriz.
Geride uygulaması yok.
Burada zaten H ile beraber nesi çıktı? Bir metni çıktı.
Evet.
Burada da nesi çıktı?
İki metni çıktı burada.
İki met çıktı. Yani demek ki Duri Ömer hocam, yani burada Duri bir kez bir met uzatıyor İmam ile birlikte. Bir kez de burada ne yapıyor? İki met uzatıyor. H dediğimiz zaman T ve Y olarak düşünüyoruz. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı hocam? Kanunu düşünsek zaten metnin gerisinde kaldı. Buraya kimle başlamıştık hocam?
Kalun'la başladık.
Sonra kim gelir?
Verş'te sıra hocam şu anda.
Alabilir miyiz?
Şu an alamayız hocam.
Niye alamayız hocam?
Çünkü geride e, uygulaması var.
Ha, sıla beşi var değil mi?
Metnin gerisinde sıla beş uygulaması var.
Ha. Nafia için burası metni munfasıla dönüştüğünden dolayı Verş'in de burada hiçbir tahkiki yok.
Dönüştü.
Bu verş için okuyacağımız zaman ve yurikumuhumu idil takaytum. Sıla beş yapmamız lazım. Onu da burada metne alamıyoruz. Biz henüz daha burada metteyiz. Metnin gerisine geçmedik. Beşten sonra kim var hocam?
İbn Kesir var.
O da geride kaldı mı?
Geride kaldı o da.
Sonra kim var hocam?
Ebu Amir, Amr, Amr var.
Ebu Amr var.
O da e, çıktı.
Çıktı. Sıra kimde?
E, İbn Amir var.
İbn-i Amir'i alabilir miyiz?
Alabiliriz hocam.
Alabiliriz.
Yani illaki galünden sonra beş çıkacak diye bir şart yok. O nerede kaldı? Metnin gerisinde kaldı. Biz şu anda şurayı tahkikle okuyan ve diğer metleri gösterebileceklerimiz imamları gösteriyoruz. İlla ki galünden sonra beş çıkacak veya dal çıkacak, işte efendim da, İbn Kesir çıkacak diye bir şart yok asla. Kefi çıkarttık hocam. Yanına başka kim okuyor hocam? Üç metni. Raka.
Rahal var hocam. Onları yazabiliriz.
Yazabilir miyiz? Yazabiliriz.
Herhangi bir uygulamaları yok.
Rakali de yanına ne yaptık? Ortak ettik hocalar. Tekrar buraya kimle başlamıştık hocam?
İbn Amir'le başladık hocam.
Kim var sırada?
Ebu e, Asım var şu anda sırada.
Asım Hazretleri. Doğru mu?
Evet.
Asım'ı da alabilir miyiz?
Alabiliriz.
Tamam.
Herhangi bir uygulaması yok.
Geride bir uygulaması var mı? Sat ve aynın. O zaman nun olarak alabilir miyiz? Alabiliriz. İki ravi birleşirse kıraat olur. İki ravi farklı okursa vecih olur, vücuhat olur.
Vücuhat.
Tamam mı hocalar? Kıraat olmaz. Tam bir kıraat olmaz. Şimdi demek ki burayı Asım tahkik okumuş, ravileri de ihtilaf etmemişler. Farklı okumamışlar. Kimle başlamış hocam?
Asım'la başladık.
Kimi alabilirsin?
Sırada Hamza var.
Hamza'yı alabilir miyiz hocam bir kere, bir kere tahkikini orada?
Alamayız hocam.
Niye?
Geride uygulama. Bir kere tahkikini alabiliriz.
Bir kere tahkikini alabiliriz değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Tahkikini alabiliriz. Evet.
Tamam. Şimdi kimle gideceğini soracağız hocam. Yukarıya bakıyoruz. Yukarıya bakıyoruz.
Evet.
Birinci ravisi kim? Tamam hocam. Birinci ravisi kim?
Birinci ravisi Zat
Şimdi Hemze-i Münekkere'nin vaslı halinde F'nin bir kez tahkiki var mı?
Evet.
var.
Zatın da imamından e, dolayı bir kez tahkiki var mı?
Var.
O zaman şimdi biz zatla gidiyoruz.
Evet.
Doğru mu hocam? Hemze-i Münekkere'nin vaslı hali. Lam-ı tarifin vaslı halinde olsaydı alamazdık. Lam-ı tarifin vaslı halinde olsaydı çünkü zat direkt sekit yapıyordu. Kaf tahkik yapıyordu bir kez de. Ama burada Hemze-i Münekkere'nin vaslı halinde bir kez nesi var? F'nin tahkik.
Tahkik.
F'nin içerisinde ilk ravi kim?
Zat.
O zaman buradan neyi alacağız?
Belagayı çıkaracağız.
Zatı önce çıkartacağız. Onun sektini sonra çıkartacağız. Belaga. Şimdi zatla gidiyoruz hocam. Niye burada beraber geldiler? Burada ikisi de aralaştılar. Zat belaga yapıyor. Tekrar buradan bozup kafın tahkikini alabilir miyiz?
Tahkikini evet.
Biz daha henüz şurayı tahkik okuyan imamlardayız hocam. Biz daha henüz buraya başa çıkmadık. Yani biz şimdi buradan zatı alınca buraya çıkmış değiliz. Zatın bir kez de imamıyla birlikte burayı tahkik okuduğundan dolayı bu metne kadar olan bölümde zatı o şekilde alabildik. Doğru mu hocam? Tamam. Şimdi hocam bakın zat F'den sonra olmasına rağmen buradan çıktı.
Demek ki ilk imam veya ikinci imam hemen çıkacak diye bir şart yok. Uygulaması varsa geride, metnin gerisinde bekliyor. Daha bekliyor. Burada mesela bir met uzatan dal ve ca bekliyor hala. İbn Kesir mesela zattan önce, doğru mu?
Evet.
Şimdi şurası ne oldu? İkisi F oldu. F'den önce değil mi? Ama bunun metnin gerisinde uygulaması olduğu için onlar bekliyorlar henüz. Hocam sırada kim var?
Sırada Kisai var hocam.
Çıktı mı hocam?
Çıktı.
Sonra Ebu Cafer mi?
Ebu Cafer var. O da geride kaldı.
Geride mi kaldı?
Şeyh Yakup çıktı.
Şeyh Yakup çıktı mı? Halef-i Aşir?
Halef Aşir çıktı hocam.
Ha, demek ki bizim burayı tahkik okuyan ve diğer metnlerimi gösterebileceğimiz imamlar bitmiş. Şimdi bu tarafına geçiyoruz metnin. Şuraya geliyoruz, şu met, e, bölgeye. Ve yurikumuhum i. Hocam ilk imam kim orada?
Galun burada tekrar.
Kalun nesi var hocam?
Galun'un burada Sıla biri var hocam.
Sıla. Ha, sıla bir var. Niye sıla bir dedik? Burası Nafi' için metni munfasıla dönüştüğünden dolayı sıla bir dedik.
Metni
Bir metnin sılası değil bak burası. Burası sıla bir. Sılayı bir met uzatacağım ben. Sonra döneceğim. Sılayı bir kez de niye?
İki.
Nafi' için orası metni munfasıla dönüştüğünden dolayı Cemi miminin vaslı hali bir. İkincisi arkasından ne gelmiş?
E bir de vers mi gelecek hocam sırada?
Heh.
Ondan sonra bir de vers gelecek.
Şimdi bekleyeceğiz hocam. Soracağız. Şimdi kimle gidiyoruz biz burayı?
Galip.
Galü'yle gidiyoruz. Sılayı bir met uzatanlar yanına kim ortak edebiliriz? Onlara da soracağız hocam.
Evet.
Bir sıra
Şurası yine kimdi hocam?
Burası yine Galun hocam.
Galü'nün
Sılası var hocam burada.
bir tane daha var, doğru mu?
Evet.
Tamam, sıla. Metni munfasılı. Heh.
Bir kez uzatır hocam.
Yani burası sıla bir değil hocam bakın. Şurada küçük bir çizgi atalım hocam, belli olsun.
Evet. Hocam.
Sıla bir değil. Heh. Gidiyoruz hocam. Yine burada sılalar var mı?
Evet, sıla var yine.
Sıla. Normal sıla yazıyoruz hocam. Buraya sıla bir yazmamızın nedeni burası metni munfasıla dönüştüğünden dolayı bunu belli ediyoruz.
Hmm. Diğer taraflar normal sıla.
Normal sıla. Evet, bunlar da bir met uzatıyor. Fakat buranın metni munfasıla dönüştüğünü bilmemiz lazım. Ondan dolayı sıla bir yazıyoruz buraya. O zaman metni munfasılı bir met e, uzatan Galun bir kez ne yapacak o zaman burayı? Bir de iki met uzatacak.
Kim
Evet.
Aynı zamanda verşi de unutmuyoruz. Burası metni munfasıla dönüştüyse Nafi için ikinci ravisi kim?
Ver.
Verş. O zaman demek ki
O da sıra beş.
Bu da o sıla beş yapacak, evet.
sıla beşini onunla unutmuyoruz. Evet. Şimdi hocam tekrar buraya geldik. Ha, özür diliyorum. Kanun. Kanun yanına kimi ortak edebiliriz? Dal ve ca'yı ortak edebilir miyiz?
Ederiz.
Ederiz hocam.
Ederiz ederiz.
Zaten sıla bir dediğim şey bir met.
Hepsi sıla yapmış.
Hepsi de sıla yapmış.
Evet.
Farklı bir uygulama var mı? Yok.
Yok.
Mesela Ebu Cafer'in şu arada bir iptal falan olsaydı bu da ortak edemezdik.
Sadece dal, dali alabilirdi burada.
Ama ha, B ve dal olarak alırdık, tekrar dönerdik. Buradan iptal alırdık. Fakat öyle bir e, iptal yok, farklı bir okuyuş yok, ıhfa yok. Mesela Cafer uygulamalardan. Demek ki bu da aynı şekilde Galün, İbn Kesir ve Ebu Cafer'i de burada çıkardık.
Dahil edebilir.
Buraya geldik tekrar, sıra yine kimde?
Yine kaldı.
Yine galünde hocam sıra.
Galün bir kez de ne yapıyor?
Sıla iki
Sıla
Sıla iki hocam.
yapıyor.
iki yapıyor.
Metni munfasıl.
Metn-i munfasıla dönüştüğünden dolayı metn-i munfasılı bir, bir kez de iki met uzattığından dolayı şimdi de sıla ikisini alıyoruz.
Evet.
Diğerleri aynı şekilde yine sıla sıla sıla.
Buraya iki yazacağım hocam. Buraya iki yazacağım.
Evet, buraya şuraya iki yazacağım.
Met, met iki olacak ha.
Met iki hocam.
Evet.
Gidiyoruz hocam. Den den. Yani biz bu sıla ikiyi düşünürken metleri de artık
Orayı kaçırma.
Evet.
İkiye çık.
ikileştireceğiz.
Evet, ikiye çıkaracağız.
Doğru mu?
Doğru.
Metn-i munfasıl zaten yukarıda bir met çıktı. Sıla iki ile birlikte bir de metn-i munfasıllar ikiye dönecek metler.
Evet.
Yanına kim ortak edebiliriz hocam? Var mı?
Yok hocam.
Yok. Değil mi? T'yı ortak edebilir miyiz hocam?
Orta edebilir.
Edemeyiz.
Edemiyor.
Niye?
Sıla yapmıyor çünkü.
Ederiz hocam. O da iki çekiyor ya.
Sıla yapmıyor.
Ama sıla yapıyor mu?
Ha yapmıyor.
Sıla yapıyor.
Sıla yapmıyor.
Sıla yapmıyor.
Aman düşmeyelim. Hocalarım.
Ahmet düşme.
Hah. Buraya geldik hocam. Sıra kimde şimdi?
Evet. Sıra verişti hocam şu anda.
Beş kaç metre uzatır hocam?
beş metre e, sıla yapar hocam.
Evet. Sıla beş yapıyor. Doğru mu?
Evet.
Verş'le gelirken bütün uygulamalara bakıyoruz hocam. Tamam. Şimdi sıra kimde hocam?
Şimdi sıra e, zatta, zatta evet.
F'nin bir kez tahkik çıktı mı hocam?
Tahkiki çıktı.
Yani hemze mürekkebin vasıta halinde F'nin çıktı mı?
Evet.
Doğru mu?
Şimdi evet.
Zat ve kaf olarak çıktı mı? F.
Şimdi sektini
Şimdi heh,
Sağ sektir.
çıkaracağız hocam.
zatın sekti.
Sektir.
Sektini.
Zatın sektini çıkarıyor şu anda.
Yani beş metre gittiğimiz için onu da mı? O da beş uzattığı için.
beş metre olduğundan dolayı değil hocam.
Neden hocam? Yani şu anda beşteydik ya zaten.
Şuradaki Kalun çıktı mı?
Heh.
İbn Kesir çıktı, Ebu Cafer.
Necati.
Tekrar tekrar Verş çıktı mı?
Başka imam
Evet o da çıktı.
Bunlar çıktıktan sonra geriye kim kaldı?
Satlar.
Zat kaldı. O zaman sektimizden çıkarıyor.
Yani mesela beş beş uzattığı için onu da mı aradan çıkaracağız?
Değil. beş met tahkiki burada çıktı hocam. Şimdi biz artık zatın nesini alıyoruz? Sektini ve belagasını alarak zatı da bu şekilde çıkarmış olduk. Kalün bir ve iki metninde çıktı mı tahkiki?
Çıktı.
Galun bir ve ikisinde sılalarıyla birlikte çıktı mı?
Sıla.
Galun. Verş Nafiye oldu mu hocam?
Evet.
İbn Kesir, Ebu Amr, İbn Amir, Asım, işte efendim yine burada hem tahkikleri hem de e, zatın sektiyle beraber, belagasıyla birlikte F'de çıktı mı?
Çıktı. Çıktı.
Sonra kim gelir? Kisai.
Sen.
Sonra Ebu Cafer.
Cafer.
Sonra Şeyh Yakup.
Şeyh Yakup.
Doğru mu?
Evet.
Sonra da Halef-i Raşid'e bitmiş mi hocam?
Halef-i Aşir.
Demek ki bitmiş.